Bugünkü videomuzda sizinle birlikte Brawl Stars ikinci hesabımda oynayacağım. İkinci hesabım pek güçlü değil. Devrim basabiliyormuş. Sesi çok fazla, birazcık kısacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın şu mobizenini de abone ola çevirdim. Bak bölge oynamayalım. Yine etkinlikler gelmiş. Kuşatma mı oynasak? Yine de hepsini 10-11 falan yaptım. Bakın. Yeni hayalet modu gelmiş. Ben onu birazcık ne kasayım? El Primo kasayım. Bugün yapabildiğim görev arkadaşlar. Arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Bu video her an kesilebilir, söyleyeyim. Kesilirse gerçekten çok özür dilerim. İki seçtim değil mi ben? Dur, internet çekmedi birazcık. Kanka uyan. Kanka sen o kutuyu alırken ben de şuradaki kutuyu alayım. Demir alıcı. Ay benim tipsiz bir adam. Ay benim tipsiz ablam. Hedefim arkadaşıma can kasmakta arkadaşlar. Canını da kastım bence güzel bir şekilde. Yani ben olmasaydım şu an ölmüş galiba. Evet, şimdi zaten yine öldü arkadaşlar. Arkadaşlar. Aslında bu bir yan hesap değil. Yeni hesap açıldı. Önceki hesabım gitti. Sildiğim için oyunu. Bakın Poco'm 7 level. Poco kasayım ben. Ama çift hesaplaşma kasayım. Arkadaşlar koltuğum iki kostüm var. Rock Yıldız Colt ve normal Colt. Bir de panda insan var. Ondan başka kostümüm yok. Haydut koltuğum da var. Söyledim galiba. Ama söylemedim diye hatırlıyorum. Neyse yine söyledim. Ve video içinde hıçkırırsam gerçekten çok özür dilerim. Bugün birazcık hıçkırık ben de. Hasta gibiyim korona dönemlerinde. Onun için arkadaşlarıma falan pek yaklaşmıyorum okulda. Benim okullarım açıldı.
Evet. Şuradaki bulu alsam nasıl olur ben? Ben şuradaki bulu alsam. Sonra şuradaki Nita'ya dalsam. Ve kaçsam. <laughs> Nita çünkü beni alıyor şu an. Bandita! <laughs> Bandit, Bankika. Bankika, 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 Bankika. Git benden. Git benden. Kış, kış. Gitsin. Gidinler. Bu nasıl 4 yük oldu? Ben onu en son kesmemiş miydim? Neyse yine de kupa kupadır arkadaşlar. Ben oynamayayım. Adam oynamıyor zaten. Savaş topu var mı? Aynen, savaş topunun görevi de var hem de. Yani hala şu puan iyileş görevidir. Ben savaş topunda Red Yıldız Colt mu Haydut Colt mu oynasam diye düşünüyorum. Hangisi çıkarsa normal Colt çıkarsa oynamıyorum. Haydut Colt çıktı. Tamam. Haydut Colt oynayalım. Sonra da bir el Pandanita. Ya bu arada burnumu da çekiyorum. Sonra da bir el Pandanita oynarım. Koruyun beni. Top bende şu an. Onun için korunmam gerekiyor benim. Siz ne yapıyorsanız yapın. Ben golümü atıyorum. Atamadım. Neyse yine de çok iyi oynadım gerçekten. Ya bu arada şu an saat 5-5 gibi, 5-5.30 gibi güzel güzel filmler çıkıyor arkadaşlar artık. Ya bu arada yeni harita oluşturucu diye bir şey geldi. Ben ondan tura nasıl giriliyor hiç bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Bir daha deneyeceğim. Ya bu arada Amber diye bir karakter geldi. Direkt onun da adlarını koyuyorlar. Hatta Amber hesabı var. Laz izlemiyorum ben daha ya. Size de önermiyorum zaten. Çok küfür ediyor. Ben küfür etmiyorum. Ha bu arada Arda'yı sevmeyen birisi de varmış aramızda. Arda ile onun için daha çok video çekmiyorum. Zaten çok da video da çekmiyorum. Ara ara videolar gelecek. Çünkü annemin telefonunun hafızası çok az. Tekrar söylüyorum. Durun şurada taktım ben kafayı. Roza buraya gel. <laughs> Alamadım.
Bunu çok çekiyorum. Videosunda da çekiyorum. Video çekiyorum. Arkadaşlar annem geldi. Yani birazcık ses çıkartabilir. Aa, burada top. Abi onlar daha iki dakikalık. Onlar daha bir şey alamaz. Annem birazcık konuşuyor. Onun için özür dilerim. Evet. Zaten maç da bitti Amber sayesinde. Zaten Amber olsaydı kim olabilirdi ki? Ha, 3 maç kazanmış.
Bitti mi şimdi?
Bitmedi anne.
Kapattın mı?
Hayır.
Benim sesim gidiyor mu?
Gidiyor. Anne bir şey olmaz, bir şey olmaz. Annemin birazcık ekran korkusu gibi bir şeyi var galiba. Hala anlamış değilim. Dur. Seçelim. Anne ben şimdi yatak odasına geçeyim mi?
Yeter oğlum.
Ben yatak odasına geçiyorum anne. Yatak odasında birazcık internetim kötü çekiyor. Onun için birazcık dış kısımlarına geçiyorum. Peki ses gelmiyor. Peki sesim şu anda gelmiyordur. Görüntüyü açsam şu an tuvaletin önündeyim.
Babaannem tarafı Giresunlu ya. Babamın tarafı değil.
Arda ile Nisa'dan video çekiyor bu sıralar. Onun kanalında Gacha Layla. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Sana 4 kere vursam yeter. Şuna 6 kere vursam yeter. Şuna ayında bir tane vursa yeter. Bir tane onda bir tane vursa yeter. Koy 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 koy. Bak kendi olduğun yere atacaktın. Neyse artık olan oldu bir kere. Nisa kanalında da güzel güzel videolar var. Bir tane Roblox videosu var, hala o gitmedi. Yıllar önce çektik onu.
3 tane miymiş, biri kimmiş?
Yıllar önce çektik.
Annemin babası.
Ablam da birazcık annemle birlikte konuşuyor. Birisi salonda, birisi mutfakta. Onun için çok bağırıyorlar.
Benim dedemin
Ha, neden topu bana attınız?
Annemin dedesi mi Üzeyir?
Ayık. Ayık bu. Nani ne vuruş sesin varmış. Kanka sıkıştı. <laughs> Şu sıfırdan şunu yapmaz olmayacak mı? İki de bir kaleye. Ben de iyi kadar ya ama. Zaten bu sıralar çok video çekmek istiyorum. Sonunda merakım geçti arkadaşlar.
Burada da 46. kademedeyim. Bakalım ödülüm neymiş? Tamam. Küçük kutuymuş. Şurada altınmış. Tamam, güzel. Altın işmem çok yarar. Birazcık Nita mı kassam? Abi elmas kapmaca hala düşündüğüm yer mi? İyi tıklayalım bakalım. Yok, düşündüğüm yer değil. Düşündüğüm yer çok iyiydi abi. Gerçekten aşırı iyiydi. Hesaplaşmaya gidelim gel Pandanita. Hayalet modu bence çok saçma ya. Adamların canını çalıyorsun. Adamlara vurmadıkça yavaş yavaş canın gidiyor. Canına göre de gitgide büyüyor. Onun için çok canlı karakterler fayda değil arkadaşlar. Nitayım, Nitayım, 12 Nitayım.
Şimdi sen nereli oldun?
Hayır.
Yapma be ya.
Geçtik. Hayır. Bir kere vuramadım mı? Bir kere vuramadım mı? Şimdi senin yüzünden eksik kupa yedim. Tamam, birazcık bağırdım. Çok ses çıkarttı. Tamam arkadaşlar, o zaman bu turda bitsin. Artık videom da bitsin. Abi, benim kostümüm daha güzel. Benim kostümüm daha güzel. <laughs> İkili burnumu çekiyorum. Bu da hastalığını göstersin. Bum bum. Kanka. Ha, ne yaptın sen şimdi Rozo ve Colt oradaki tüm yükleri sömürüp bizi alacaklar. Multideki arkadaşım. Değil mi? Yani multidekisin sen. Senden başka bak ne olabilir ki? Ya da kim multideki olabilir ki? Ne? Nita mı? Neyden doğdu o tam olarak? Tam olarak o neyden doğdu? Şu Rosa'dan doğdu galiba. Ha! Çok kasa. Geçtik. Olaya bakın. Alırsın, alırsın onu. Alırsın. Alırsın be. Aldı vallaha. Ay, alacağız galiba biz bu turu. Olmaz. <laughs> Dünyanın en uzun ismidir arkadaşlar.
Truvaz. Gerçekten dünyanın en uzun ismiymiş benim oyun panda. Hadi öldün. Öldün. Aha. Arkadaşlar yani bize mi kafa tutabileceğini sanıyor bu? Ama şuradan yönelelim. Arkadaşımın gelmesini bekleyebilirdim. Neyse, zaten videomuz 12 dakika olmuş. Çok burnum çekiyorum ya. Arkadaşlardaki şey ne? Kabul edelim bakalım Arda'yı. 12. olmuşuz. Çok iyi. Galaxy'de Colgate çıkartmış. Yani o yatar bize. Arkadaşlar bakın. Süper kutu açılım nerede? Neyse. O da Furkan arkadaşlar. Bu da Kerem. Profilini göstereyim size. Çok iyi. 9362 kupa. Jackson Max sonunda. Koltuğunu marklamak için uğraşıyor. Yani mükemmel bir hesabı var. Benim de önceden Crow'um vardı. 20 levellik. Daha doğrusu 20 rütbelik. Çok kupası var adamın ya. Cidden çok iyi ya. Süper. İki tane efsanevisi var. Bir sende bir de Crow. Neyse, bu video bence artık çok uzadı. Ama Kerem oyundaymış. Kerem'le ben birazcık video dışı oynarım. Ya da video içi oynayayım bir. Sonra da birazcık video dışı oynarım. Evet, galesi de var çocuğun. Arkadaşlar bir tur oynayayım. Hatta ona videodayım da yazayım. Videodayım. Yazalım. Alt kısım gelirse artık yazacağız. Yazıyorum. V D O. Bakalım inanacak mı? Çünkü dün gece onu kazıkladım da. Ayım. Tamam. De evet. Ne yazdım? Kerem. Like at. Abone ve like atmayı unutmayın. Evet. Benim Tamam. Hadi yazacağım arkadaşlar. Hadi. Ne yazdım? Kerem bir şey yazdı. Durun, Kerem'e bir şey önereceğim. Buradan çıkalım. Yavaşçılar. Önerelim. Bu önerelim arkadaşlar. 16 dakika sürüyor. Bu tur bakalım kaç dakika sürecek. Ona göre videoyu bitireceğim arkadaşlar. 21 dakikalık yerim var. Şu anda 51. İnternetim pek iyi çekmiyor. Kerem internetim çekmiyor desem kanka. Bugün ikimiz de okula gittik. O da direkt Brawl Stars'a geçmiş. Benim gibi. Yani biz okuldan geldiğimizde en önemli adetimizdir Brawl Stars'a geçmek. Ne kadar önemli bir adet. Değil mi? Yani çok önemli. Kaçışmadı, kaçışmadı. Kendi oğlum çek. Altında değil mi? Kendi oğlum tuş koymadım ama ben. Şöyle bir tuş yok. Ay iyi saldım ben. Abi çok dandik insan, internetim de çok dandik. Kerem çok kupa kaybetti. Ben de savaşçı seçim, güçlü bir savaşçı böyle. Tabii ki Shelly. <laughs> Shelly falan. Shelly. Evet, Shelly seçtim. Savaş topu önerdi bana. Savaş topu açtım. Şöyle girdim. Hadi bakalım. Merceği nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Babaları pistten alalım alalım. Arkadaşlar Enes'e de video atmayı planlıyorum. Ama Kerem'in oyuna girmesi cidden çok şans eseri oldu ha. Yani hiç çok değişik bir şey değil aslında. Her okuldan gelişinde oyuna giriyor. Gelme! Abi gelme! Alttırayım. Şu an Kerem'de top. Abi Rock Yıldız Kol seçsem burada çok daha iyi olurmuş. Let's go.
Çok iyi. Kerem topu almayı bekliyorsun. Onun da benim gibi galiba top korkusu var. Neyse bence bu video çok uzadı. Önümüzü açayım ben direkt ve İnternetim kasar falan. Müttezerfiyan ama ne? Baba nerede çarşafım? Arkadaşlar sakın telif atmayın. Ben videoda şarkı koyma efektini bilmiyorum. Onun için şarkı söylüyorum. <laughs> Dezerfiyan. Girdiğin fakettir benim harmanım, harmanım. Karmanım, karmanım. Harmeni, harmane. Mani, mani, mani. Para, para, para. Dezenfektan. Dezenfektan. Korona varken o şekilde <laughs> söyleniyor arkadaşlar bazen. Dezenfektan. Hayır, uçuyorum basarsın. İşte otobasmanın cezası bu. Yenildik yenildik. Gençlik uğraşmayın uğraşmayın. Ben de diyorum bu neden kıpırdamıyor? Taretmiş. Kazandılar adamlar. Vallahi kazandılar yani. Ne yaparsın? Adamı patlatırsın. Arkadaşlar yenilik. Fatih abimlerle Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Savaş seç. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Keremle daha çok video çekeceğim. Bay bay.